Bohçam geldi, açıyorum. Damat bohçamı göstereyim sizlere. Şimdi şöyle havlu koymuş. Çok güzel. Bir tane daha havlu. Aa, şunları çok güzel yapmış. Acaba kendi eliyle mi yaptı? Burada bir tane daha koymuş aynısından, biraz daha büyüğü. Burada daha büyük bir havlu. Burada farklı bir rengini koymuş. Sağ olsun. Çok güzeller. Burada farklı bir deseni var. Farklı desenlisi. Burada daha farklı bir deseni var. Yuvarlak, yarım yuvarlak. Şimdi diğerini göstereyim. Burada bakayım tesbih kesesi var. Tesbih var içinde bir tane de. Şöyle bakayım. Çok güzel. İçinde lifler var. Hem havlum oldu hem lifim oldu. Çok güzel. Banyo takımı tamamlandı. Şöyle lifleri koyayım. üç farklı lif. Çok güzel. Burada yine üç farklı üçlü set lif koymuş. Şöyle göstereyim. Aynı lifin farklı rengi. Yine üçlü takım. Çok güzel olmuş. Burada e, seccade var. Bakayım şöyle seccadeye. Güzel seccadeymiş. Burada havlular. Şöyle bunları da koymuş. Çok güzel yapmış. Çok beğendim. Bir tane daha. Oo, bu birazcık ağır. Acaba içinde ne var? Bir bakalım hemen. Şunu açması da zormuş. Aha. Yatak için. Pike takımları. Yastıklar için bunlar herhalde. Bu bakayım. Vay, ağırmış, güzel. Şöyle açalım bunu. Bakalım acaba nasıl bir şey. Çok büyükmüş ya bu. Şuraları da çok güzelmiş. Bu da çarşafı herhalde. Yatağın altına serilmesi için. Bu da nevresim galiba. Nevresim değil galiba. Nevresim bu galiba. Bu da diğer bir pike takımı. Çok teşekkür ediyorum. Geri koyayım. Şimdi geri koyup paketleyeyim. Kullanırım inşallah. Şimdi şöyle nevresim takımımı böyle koyayım. Şöyle bunu tekrardan katlamayacağım. Şöyle ikiye katlayayım. Ondan sonra içine koyayım. Şöyle biraz büyük bir takım.
Evet, şöyle koyayım. Burada yastıklar için kılıfı var. Yastık kılıfı. Burada çok güzel bir e, örtüsü var. Ha, onları buraya koyayım. Onları buraya koyayım. Burada da bir havlusu var. Yine çiçekli. Burada namazlık, namaz için namaz örtüsü var. Önce şunu da bir kapatayım. Çok da yumuşak, güzel bir kutusu var. Kutusuna koymuş eşim. Ee, şöyle kapatayım. Tamam. Şimdi buna da paketlediğimize göre bunu da kapatayım. Şimdi geriye kalanları da son ufak çantaya koyacağım. Şimdi bunu sonuncu olarak da sonuncu olarak da şimdi üçlü lif takımımı alıyorum, koyuyorum. Yine üçlü lif takımı ama farklı bir renk alıp koyuyorum. Tesbih kesen burada. Güzelce havlular. Bir havlu daha farklı bir desenli. Burada farklı bir renkte havlu. Farklı desenlerde, farklı renklerde el işi yapmış herhalde. El işiyle yapmış. İğne oyası çok güzel havlular. Gerçekten çok beğendim. Ben bir eksik göremiyorum. Eğer siz eksik görüyorsanız bana haber verin. Böyle biraz fazla oldu herhalde. Kapanmayacak bu.